Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda frenlerle alakalı detaylı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Görüldüğü gibi vizeden geçtim, 2023 bandrolü alındı. Frenlerimizde merkezi sistem var mı? Frenlerimizde manuel olarak ayarlanabiliyor mu? Limitör ne işe yarıyor? Fren hidroliği koymamız sadece bütün merkezi sistemi dengeliyor mu? Orada ayrıyeten bir ayar yeri var mı? Kampana frenlerimizde ayrıca ayar yapılabiliyor mu? El freni ile normal frenler bağımlı mı? Ve vize öncesi frenler yeni ise ne yapabiliriz? Hani vizede sapma olmaması için neler yapabiliriz? Bununla ilgili detaylı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce şöyle gene baştan gitme amaçlı şu kalemi de alalım. Biliyorsunuz 7. ayın 31'i ilk vize tarihimdi. 7. ayın 31'inde vizeye girdim. Yakıt gaz deposu havalandırma bozuk dendi. Oradaki durum da normal bir yüzük kadar. Yani şu TÜVTÜRK'ün ablemi büyüklüğünde biraz daha, evet yani genelde bu kadardı. Bunun büyüklüğündeki havalandırma yetersiz kalıyor. LPG tankında özellikle altta stetmenin yuvasında olduğu için, orası kapalı bir alan olduğu için oranın büyülmesi gerekiyordu. O bilezik kadar büyüdü. Onun zaten belirli bir standartları var. Yani çok da işte şu ölçüde bu ölçüde olmasına göre pimaş borudan da yapılabilir yani. Öyle küçük bir bilezik kadar, yani 5,5-6 santim çapındaki herhangi bir boru takılabilir. O genişletildi. O tamam. O zaten bizden kaynaklı değil. Yani o tamamen yeni yönetmelikteki standartla alakalıydı. O tamam. Şimdi ikinci ağır kusurum arka servis frenleriyle alakalı bir durum vardı. Bu da sapma vardı. Yani %30'dan daha fazla sapma olduğu gösteriliyordu. Sağ sol karşılaştırması yapıldığında servis freninde, el freni fren ayarında bir tanesinde %30'un üzerinde %60 civarında bir sapma vardı. Bundan dolayı da ağır kusur oldu ve tabii iki ağır kusur olunca da vizeden geçemedik. Sonra bu ağır kusurları tamamlamak üzere ben çalışma yaptım. İlk önce evin önünde hani bir kontrollerimi yaptım. Gittim ilk önce bir uzman oto ekspertizi. Orada kontrollerimi yaptırdım. Şuradaki fark çıktı ortaya. Şu %64, şu %64'lük fark ortaya çıktı. Belliydi zaten. Sol tekerlekti. Sol arka tekerlekti. Onunla ilgili bir evin önünde tekrar geldim. Açtım. Kontrollerimi yaptım. Şimdi frenlerin durumunu da göstereceğim. Frenlerde ciddi derecede yıpranma olduğunu gördüm. Frenler de yeniydi. Daha önceden de hani bu fren montajında da göstermiştim ben size. Yani o yüzden işte orijinalle çakma ürünün arasındaki farkı özellikle anlatmaya çalışacağım. Daha sonra frenlerin tamamen, yani aslında yeni ama kullanılamaz halde olduğunu görünce frenlerin tamamını çıkarttım. Kampana frenlerini. Ve benim eski elimde olan daha önceden çıkarmış olduğum kampana frenlerini atmamıştım. Onların zaten metal kalınlığı.
Şöyle göstereyim. Bu yeniydi. Şu yeni arkadaşlar. Şöyle. Bu kampanyanın içerisindeki frenimiz. Bunu yeni almıştım. Görüyorsunuz hiçbir şekilde buralarda yıpranma dahi yok. Ama bunun bir kusuru var. Kusuru da şöyle arkadaşlar. Bunun karşılığındaki frenimiz. Bunda işte çakma, yani Çin malı mı dersin, dersiniz, yani düşük kalite mi dersiniz veya işte ne derseniz deyin ama normal orijinalinin arasında çok fark var. Zaten o ilk hatırlarsanız fren kampanalarının değişimiyle alakalı videomda bunların detayını vermiştim. Şuradaki et kalınlığı, işte inceliği. Bunlar dikkatimi çekmişti. Bunlarla ilgili paylaşım yapmıştım ama gene şuradaki kauçuğun et payına güvenerek takmıştım. Ama maalesef bundan kaynaklı işte %64 bir sapma çıktı ortaya. Şimdi yeni frenleri bunlara çıkardım. Eski frenleri çakma yaptırdım arkadaşlar. Çaktırma yaptırdım. Dördünü 100 liraya yaptırdım. Onların montajını yaptım. Aynen burada. Kendim montajını yaptım. Ayarlarını yaptım. Sonra tekrardan uzman oto ekspertize gittiğimde %31'lik %31 fark oldu. Yani %30 düştü. %33 düştü öyle söyleyeyim. %31 bir fark oldu. Bu da tabii neden kaynaklıydı? Bu da frenlerin yeni olmasından. Yani şurada çakılan malzemenin yeni olmasından kaynaklı. Çünkü 2 gün sonra vizeye girdim. Yani frenlerin çakması yapıldı. 2 gün sonra vizeye girdim ve o 2 gün içerisinde de araba toplam herhalde bir 6-7 kilometre mesafe yol yaptık. Hani çok fazla araba yürümedi. Çünkü yeni frenler çakılınca veya yeni frenler takılınca en az böyle bir 15-20 gün sık sık kullanılması gerekiyor ki kampanaya tam otursun. Biz bunu yapmayınca tabii 2 gün süremiz vardı. İş yoğunluğu nedeniyle de çok zaman ayıramadım. Ve bu şekilde ayarımı yaptım. Vizeye girdim. Buradaki ayarımı nasıl yaptım? Onu detaylı anlatmaya çalışacağım. Normal çakılmış olan frenler, kampana frenler takıldıktan sonra el freni telini biraz daha gerdirdim arkadaşlar. El freni telini normalde şuradan göstereyim. El freni telini buradan el freni serbest bıraktığımızda el freni telini alttan resimde görüldüğü gibi tam şu ayar noktasından biraz sıkıştırdım. Şöyle bir 10-15 tur attırdım, ileriye doğru sıkıştırdım. Normal tekerleği krikoya kaldırdıktan sonra arabayı şöyle elimle bastırdığımda yani dönüyor ama biraz sürtünerek dönüyordu. Bu şekilde kullandım bu iki günde. Yani 5-6 kilometre mesafede bunu biraz sürterek kullandım. Çünkü o tam yerini bulması lazımdı. Biraz ısınması lazımdı. Sürtünmesini de yani bu farklı yerlerde de kullanılabilir. Eğer frenleriniz kampana sürtüyor mu sürtmüyor mu diye düşünceniz varsa şuradan şöyle kampanaya dokunduğunuzda şuraya, burası aşırı ısınıyorsa frenleriniz sürtüyordur demektir. Şuraya bakıyordum. Mesela iş yerine gidiyordum. Buradan bakıyorum, bir bakıyorum ısınmış. Evet, anlıyorum ki sürtüyor. Onu bilinçli olarak yapmıştım. Çünkü oturması gerekiyordu. Bunu bu şekilde 2 gün kullanarak buradaki %30'u da düşürdüm. Ve vizeye girdim arkadaşlar.
Bunlar yedekleriydi. Vizeye girdim. 8. ayın 31'ini almıştım. 8. ayın 31'inde vizeye girdim ve dediğim gibi 2023 bandrolünü aldık, geçtik. Burada da şu iki gün içerisinde kullanmış olduğumuz yani gergin el freni telinden kaynaklı %21'e düşürdük. Bu yeni olduğundan dolayı böyle bir sapma olabiliyor arkadaşlar. Beklenen bir sapma bu. Buradaki dikkat etmeniz gereken şey %30 bandı sınır bandı. %30, %35 olunca ağır kusur olup kalma ihtimali çok yüksek. %30'un altında olması gerekiyor. Eğer sizin de başınıza böyle bir durum gelirse arkadaşlar mutlaka el freni telini sıkarak bunun ayarını bu şekilde yapabilirsiniz. El freni telini sıkarsınız biraz. Arka tekerlekler sürter, böyle aşırı kilitlenmeyecek şeklinde olması gerekiyor. Aşırı olmaması lazım. Çünkü o zaman kapağını zarar verebilir. Aşırı olmayacak ama elle böyle, yani iki elle dönecek şeklinde olması lazım. Hafif sürtmesi lazım. O sürtmeden kaynaklı yerini hızlı bir şekilde bulup performansı artacaktır frenlerin. Ondan dolayı hani onu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle bir durum oldu. Şimdi gelelim frenlerin durumuna. Şimdi ben o yüzden arkadaşlar çoğu kez, yani şöyle söyleyeyim. Genelde esnafın iyisi denk geldiğinde elimden geldiği kadar arkadaşlara öneriyorum. Videolarımda paylaşıyorum. Daha önce işte PVC ile alakalı bazı malzemeler almıştım. Adam kaliteli bir iş yeri, kaliteli insan, kaliteli zihniyet, malının arkasında, ürünün arkasında. Yani olduğunda anlatıyorum. Evet, bu arkadaşlar iyi. Kesinlikle öneriyorum da. Yani mağduriyet doğurmaması için. Ben bunu Aydın Geniş Cadde'de 3. Sanayi'nin orada Artı Otomotiv'den aldım bunları. Arkadaşlar özellikle söylediğimde bunlar yani orijinal mi? Bunları görmeden orijinalini ben istedim. Dedim ki ya ben genelde arabada orijinal kullanıyorum. Orijinal mi yoksa yan sanayi mi? Arkadaşım bana vermiş olduğu cevap, bizim genelde satmış olduğumuz ürünlerin tamamı orijinal. Ben de onların yani o sözüne inanarak, güvenerek aldım. Çok da hani eski balatalar yanımda olmadığı için dikkat etmedim. Kutusunda aldım geldim. Arabanın bagajında uzun bir süre bekledi. Yani aldığımda bir ay içerisinde, 15 gün içerisinde veya anında bunu fark etmiş olsaydım onu her türlü iade ederdim. Veya tüketici hakem heyetiyle hakkımı arardım. Kesin arardım, bırakmazdım. Ama arabanın bagajında biraz bekledi. Hani bunu uzun süre beklettiğim için daha sonra işte değişim yapmıştım. Şu anda hani iade hakkım olmayacağını bildiğim için hiç bu konuda da araştırma peşine gitmedim. Ama şunu biliyorum, evet oradan kesinlikle artık hiçbir şekilde bir parça almam. Daha önceden de bir rolanti sensörü almıştım oradan. Rolanti sensörü de yani bir 15-20 dakika üzerinde durdu arabanın. Rolanti sensöründe de tabii iade olmuyor kullanıldığı zaman. Öyle bir durum olmuştu. Bu ikinci oldu. Artık tamamen oraya karşı açıkçası şahsi fikrim. Yani bu herkesi etkilemek için de söylemiyorum. Bu benim sadece şahsi fikrim. Bir daha Artı Otomotiv'den zor kalmayacağımı düşünerek inşallah, yani ister istemez İzmir'den de destek alırım. Destek alıyorum İzmir'den. Ne olursa olsun, en önemli parça da olsun, acil bir durum da olsa farklı yerlerden bulmaya çalışacağım. Bu arkadaşlardan bir daha parça almayı düşünmüyorum. Durum bu. Şuradaki parça, kampanayı biz açtığımızda şuradan şuraya kadar şurası böyle yerinden kalkmıştı. Şurası yerinden kalkmıştı böyle. Şurası sallanıyordu. Sonra böyle ufalanmaya başladı. Parçalanmaya başladı. Hani çıkardığımızda. Aynı şekilde diğer kampanaya baktığımızda Diğerinde de aynı durum olmuştu. Şöyle. Yani şu başları şuradan yapışkandan salmıştı kendini. Ondan dolayı böyle bir gevşeklik meydana gelmişti. Bilgi de bunlar. Yani tamamen şöyle ufalanıyor. Durum bu. Yani belki de bilemiyorum, hani bagajda fazla beklemesinden özelliğini kaybetmiş olabilir diyeceğim ama hani bu kadar olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi bunların fren sistemiyle alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fren ayarına gelince bunlarda fren ayarı nasıl yapılır? Yani çoğu arabada, artık yeni model arabalarda fren ayarı nasıl yapılır? Şimdi normalde arka frenlerle alakalı önler arkalar öyle söyleyeyim. Genel anlamda sizin kampanalarınız veya işte fren papuçlar sağlamsa, yeni ise ya onlardan eminseniz hidrolik anlamında, yani fren ayarıyla alakalı bunlarda çok güzel bir sistem var. Güzel bir sistem ne? Siz buradan normalde örneğin arka tekerlekte işiniz var. Kampanalar değişti. Fren hidroliğini kontrol ettiğinizde fren hidroliği tam, herhangi bir eksiklik yok. Veya eksiklik varsa işte arka tekerleğin buradan hafif gevşeterek fren hidrolik yağ tıpası var orada. Hafif gevşeterek bir tane küçük bir hortum takarak frene bastığınızda buradan fren yağ gelecektir. Oradan ekleme yapıp tamamlanıp işte havası alınıp o şekilde kapatılır. Fren deposu da kapatılır buradan dolduktan sonra. Şuradan. Bunu da doldurduktan sonra burada yani buradaki fren tıpası da kapandıktan sonra fren ayarını otomatik kendisi yapıyor. Oradan limitörü var burada. Arka fren limitörü. Otomatik arkaya ve öne, işte önlerdeki frenlere, arkadaki frenlere otomatik baskı yapıyor. Yani bir ayar dalgası yok orada. Yani o limitörün üzerinde herhangi işte sağ tekerleğe şu kadar baskı yapsın, sol tekerleğe bu kadar baskı yapsın bir ayar yok. Otomatik kendisi ayarlıyor. Orada dikkat etmeniz gereken şey limitöre bağlı bütün fren kablolarının ezilmemesi gerekiyor. Ezik olmaması gerekiyor. Eziklik varsa güç kaybı olacaktır. Ondan dolayı tam performans çalışmayacaktır. Ona çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlarda öyle bir durum var. Şimdi sadece bunların Lada Vega'larda, başka modellerde de var. Ama örneğin mesela Renault grubunda kampanayı aldığınızda içerisindeki kama sabit değil. Orada mesela ayar somunu var. Oradan ayar yapılabiliyor. Sıkılacaksa biraz oradan sıkılıyor. Gevşetilecekse gevşetilebiliyor. Bazı araçlarda var bu. Ama bazı modellerde de düz kama sistemi var. Otomatik tamamen limitörün inisiyatifinde buradaki ayarı yapıyor. Siz buradan kamayı sabit takarsınız. O ayarını yaparsınız. Kampanayı tam oturturursunuz. Ondan sonra işte arabayı örneğin 40 kaldırdığınızda tekerleği kontrol edersiniz. Sıkıyor mu sıkmıyor mu, ona göre el fren ayarını sadece el fren ayarı yapılabilir. Yani el frenin telini gevşetip veya sıkıştırabilirsiniz. Oradan o ayar yapılabilir. Ama normalde silindire gelen baskıyı, ön tarafa gelen baskıyı, ön lastiklere gelen baskıyı manuel olarak ayarlayamıyorsunuz. Onu fren kendi otomatik sistemi ayarlıyor. Bastığınızda o içerisindeki hidrolik kadar. Limitörün sağlamlığı burada önemli. İşte kabloların, hortumların ezilmemesi gerekiyor. Bunlar tam olduktan sonra otomatik tüm taraflara aynı baskıyı yapıyor. Burada sadece arka tekerleklerde el freni telinden yapabiliyorsunuz. El freni telini gevşetirsiniz. Burası rahat döner. Sıkarsınız biraz daha işte örneğin sürter. Onun tam orta ayarını yaparsınız zaten. Bunu 40'a aldığınızda 3-4 tur attığınızda bakarsınız sürtmüyorsa, normal ise veya el freni çektiğinizde tamamen kilitleniyorsa sizin fren ayarınız doğrudur demektir.